Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte bir şerbetli tatlı yapacağız. Kalburabastı tatlısı. İçi bol cevizli olacak. Kimileri hamurunda da rondodan çekilmiş ceviz kullanıyor. Biz sadece içerisinde kullanacağız. Bakın bu tatlıyı bayram da yaklaşıyor. İsterseniz bayram tatlısı olarak da yapabilirsiniz. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tatlı. İsterseniz öncelikle malzemeleri sayarak başlayalım. Sonra da hemen yapımına geçelim. Şerbeti için 5 su bardağı su ve 3 su bardağı toz şeker ve bir dilim de limon ilavesinde bulunacağız. Şerbeti için gerekli malzemeler bunlar. Hamuru için gerekli malzemeler ise 2 adet sarısı ve beyazı ile birlikte yumurta. Şöyle kırdık, kabımıza aldık. 2 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 125 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 tepeleme çay kaşığı hamur kabartma tozu, yarım çay bardağı pudra şekeri ve alabildiği kadar un. Yaklaşık 4 su bardağına yakın alıyor ama sizin yumurtanızın büyüklüğüne göre ve diğer malzemelerinizin kalitesine, cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir biçimde azar azar katacağız. Biz şöyle kenarda 5 su bardağı unumuzu hazır bulundurduk. İçerisi içinde şöyle kırılmış ceviz bir kase dolusu. Şu 2 avuç, dolu dolu 2 avuç kadar. Rondodan geçirmedik. Şöyle birazcık bakın diş diş bıraktık ki daha güzel dişe gelsin. Bu şekilde isterseniz direkt yapımına başlayalım. Şöyle 5 su bardağı oda sıcaklığındaki suyuma 3 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ve bir dilim de limon atıyoruz içerisine. Şimdi ocağımızın orta gözünde, orta ateşte kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Kaynamayı gördükten sonra, yani o fokurtuyu ve köpükleri gördükten sonra da 10 dakika daha kaynatmaya devam ediyoruz. Sonrasında ocaktan alıyoruz. Ben size kıvamını da o zaman tekrar göstereceğim. Evet, şerbetimiz 10 dakika ocakta kaynadı. Şu an dumanı üstünde. Bakın size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok ağdalı olmayacak. Yani çok fazla kaynatmadık ama su gibi de olmayacak. Şöyle hafif kıvamlı oldu. Şimdi şerbetimizi soğumaya bırakacağız. Çünkü tatlımıza şerbetimizi ilave ettiğimizde şerbetimizin oda sıcaklığına kadar soğumuş olması gerekiyor. Şimdi şerbetimizi kenara alıyoruz, soğumaya bırakıyoruz ve hamurumuzun yapımına başlıyoruz. Evet, şimdi tatlımızın hamurunu yapalım. Şöyle 2 adet sarısı ve beyazıyla yumurtamızı derince bir kabın içerisine aldık. Üzerine şöyle 125 gram oda sıcaklığında tereyağımızı ilave ediyoruz. Şu 3 yemek kaşığı ayçiçek yağımız, 2 yemek kaşığı irmik, yarım çay bardağı pudra şekeri Evet. Ve 1 çay kaşığı tepeleme hamur kabartma tozu. Şimdi bu malzemeleri güzelce şöyle homojen bir kıvama gelinceye kadar yedire yedire karıştırıyoruz elimizle. Sonrasında da azar azar un ilavesini yaparak ele yapışmayan yumuşak bir kıvama gelinceye kadar hamurumuzu yoğuracağız. Evet, şöyle azar azar unumuzu da ilave ederek yoğuruyoruz. Yine en son kıvamını da gösteririm. Evet, hamurumuz güzel bir kıvama geldi. Şöyle toparlayayım yavaştan. Bakın şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Kaç su bardağı un kullandık? 3 su bardağı. Bizim yumurtalarımız biraz küçüktü. Sizin 3,5, hani 4 su bardağına kadar da çıkabilir. Belirttiğim gibi başta da kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Şimdi tatlımızın yapımına başlayalım. Bakın şöyle benim kendimce bir pratik yolum var. Ben bezelerimi göz kararı hani ceviz büyüklüğünde alıp yapmıyorum. Çünkü bu tarz fırına vereceğimiz hani poğaça olsun, kurabiye olsun veya bu şekilde şerbetli tatlı olsun, boyutlarının eşit olması bezelerin önemli. Yoksa fırında bir kısmı yanarak pişiyor, bir kısmı tam pişmiyor, içi hamur oluyor. Özellikle şerbetli tatlılarda içinin hamur olmaması gerekiyor. O yüzden ben bezelerimi şöyle öncelikle iki eşit parçaya ayırıyorum. Sonra tekrar o parçaları iki eşit parçaya ayırıyorum. Böyle böyle en son elde etmek istediğim büyüklüğe kadar, yani ceviz büyüklüğünde bezeleri elde edinceye kadar bu şekilde eşit parçalara ayırmaya devam ediyorum. Evet, bakın şöyle 24 eşit bezeye ayırdık. Şöyle ceviz büyüklüğünde. Sizin dediğim gibi yumurtanız daha büyükse, ununuzu daha fazla katarsanız daha fazla bezeniz de çıkabilir. Bu ölçülerle 24 adet çok rahat kalburabastı çıkacak. Şöyle bezelerimi kenara alıyorum. Şimdi yapımına başlayacağız. Evet, kalburabastılarımıza bakın şöyle şeklini verdik. Tepsimize dizdik. Son iki tane bezeyi de birlikte yapalım diye bıraktım. Şöyle göstermek için. Bakın şöyle ceviz büyüklüğünde bezemizi şöyle bir kalıba koyuyoruz. Eskiden bunun için kalbur kullanılıyormuş. Bu benim evde bulduğum böyle bir çaydanlık altlığı. Sizin de mutlaka evinizde vardır buna benzer kalıplar. Hiç kalıp yoksa da normal ceviz büyüklüğünde bezenizin içine cevizi şöyle koyup, bakın şöyle çay kaşığı kadar koyuyoruz cevizimizi de. İçine koyup daha sonra elinizle şöyle rulo da yapabilirsiniz, yani illa bu şekli vermeye gerek yok. Ama böyle daha güzel oluyor. Bakın şöyle şeklini de verdim. Şöyle tepsime koyuyorum.
Bir tane daha yapalım birlikte. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezemizi kalıbımızın üzerine koyuyoruz. Bakın şöyle tam bir yuvarlak olacak kadar şöyle elimiz yardımıyla yayıyoruz. Diğer tarafı da bu sayede kalıbın şeklini alıyor. Şöyle bir çay kaşığı da cevizimizden koyuyoruz. Daha sonra şöyle yanlardan bir şu tarafından bir bu tarafından kaldırıyoruz. Bakın kalıba yapışmaması sizi hiç şaşırtmasın. Çünkü hamurumuzun kıvamı çok iyi. Tam kalburabastının işte bu kalıba yapışmaması gerektiği için olması gereken kıvamda. Bakın şöyle kenarlarından kıvırdım. Şöyle hamurumu el yordamıyla kapattım. Şöyle tak diye çeviriyorum. Şöyle şekli güzel olsun diye de biraz şöyle damla şeklini veriyorum. Bakın hazır. Yani bu kadar kolay. Şimdi son kalburabastımı da şöyle tepsime koyuyorum. Şimdi alttan üstten açık bir şekilde 180 derecede önceden ısıtılmış fırında üzerleri hafif kızarıncaya kadar pişmeye veriyoruz kalburabastılarımızı. Evet, kalburabastılarımız fırından çıktı. Üzeri şöyle hafif pembeleşince çıkardık fırından. Çok kısa bir sürede pişiyor. 15-20 dakika arası. Şimdi kalburabastılarımız şu an çok sıcak. Yani şöyle bir iki dakika bekledik o ilk dumanı çıkana kadar. Şimdi oda sıcaklığına getirip soğuttuğumuz şerbeti sıcak kalburabastılarımızın üzerine şöyle döküyoruz. Öncelikle ben şöyle kepçe kepçe her bir kalburabastının üzerine bir kepçe gelecek şekilde döküyorum. En sonda şerbet tenceresini kalburabastıların üzerinde gezdireceğim. Ve güzelce sıcak kalburabastılarla oda sıcaklığına kadar soğutmuş olduğumuz şerbetimizi birleştirmiş olacağız. Bakın bu detay önemli. Yoksa şerbetini güzelce çekmez. Evet, güzelce de pişirdik. İçi hamur olmayacak şekilde kontrol ettik. Bu arada bizim fırınımız bu ara biraz arızalı. Işığı yanmıyor. Bir de bir tarafı fazla ısıtıyor. Siz de hani fırınlarda farklılık gösterebilir bu. Kalburabastı biraz bir tarafı yanmaya müsait bir tatlı. Yani siz de kontrollü bir şekilde pişirin. Hani olmadı tepsinizi benim gibi sürekli böyle çevirin. Çünkü altı çok kızarabilir. Altını da kontrol edin. Ben hatta bir iki tane kalburabastının altı yanmasın diye kontrol ederken çok az şöyle üzerini de dağıttım. Ama önemli değil. Şimdi şöyle şerbetimizi de gezdiriyoruz. Ve 2-3 saat, hatta mümkünse yani vaktiniz varsa 4-5 saat hiçbir şekilde dokunmuyoruz kalburabastılara. Şerbetini güzelce çeksin. Sonrasında yine sunum kısmında paylaşırız son görüntüsünde.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kalburabastılarımız hazır. Şöyle biz üzerini Antep fıstığı tozuyla süsledik. Bakın tam bir bayram tatlısı. Bu arada bizim kullandığımız Antep fıstığı tozu yalancı Antep fıstığı tozu. Biliyorsunuz şu an Antep fıstığı çok pahalı. Yani bırakın hani tatlıların içerisinde kullanmayı, üzerini süslemek için bile çok pahalı bir hale geldi. Kanalımızda da yalancı Antep fıstığı tozu nasıl yapılır onu bulabilirsiniz. Özellikle bayram öncesi tavsiye ediyorum tatlılarınızı süslemek için. Bakın şuraya da şöyle iki tane aldım ayrıca. Doku testini göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini alalım elimize. Bakın şöyle ortadan, içinde şöyle parça cevizleriyle birlikte muhteşem bir tatlı. Bu arada şimdiden bayramınızı kutluyoruz. Afiyet olsun.